Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle kağıt koleksiyona devam. Kağıttan koleksiyona devam ediyoruz. Bugün yanımda kim var? Mimi. Artık pandama Mimi diyorum. Mimi. Mimi. Adını öğrendiniz mi? Mimi. <laughs> Arkadaşlar çok tatlı değil mi? Panda bugün hangi koleksiyonları seçeceksin? Söylemem. Ya çok değişik konuştum bugün. Biraz daha güzel bir konuşsana. Ben söylemem abi. <laughs> Sesi değişmiş benden arkadaşlar. Uzun süredir video çekmiyordum. Arkadaşlar şimdi pandamız koleksiyonlarımızı seçecek. Yani ne seçeceğini hiç bilmiyorum. Şu koleksiyondan bir iki tane seçeceksin. Ben de bu hızlı bitecek. Tamam. Ben de şimdi işte <laughs> sen çok bekletmeden seyircilerimizi hemen, ay panda diyorum, Mimi. Mimi istersen seyircilerimizi hiç bekletmeden geçelim. Arkadaşlar şimdi <laughs> Mimi'miz bu koleksiyondan seçecek. Mimi gel bakalım. Bu koleksiyon arkadaşlar da görsün. Bak arkadaşlar baksın. Aa! Mimi'ye koyamazsın. <laughs> Mimi hangisini seçeceksin? Bak pembe var. Bu arada Mimi aşağı bakmıyor ama neyse. Mimi pembe var, mor var. Neyse sen görürsün. Aa ne seçsem, ne seçsem? Ne seçsem? Ne seçeyim? Ya panda iki tane seç. Ay Mimi iki tane seçeceksin. Tamam. Şayı istiyorum bir tane. Paketleri de istersen sana ver. Hayır. Pembe, pembe, pembe hoş. Ya pembe mi aldı ya? <laughs> Neyse ya da bu ablama kıyamadım. Mor. Moru da seviyorum ama turuncuyu alacağım ya. Canım sıkıldı. Tamam panda. Ay Mimi bunları seçti arkadaşlar, bu ikisini. Şimdi koyalım bunları Mimiciğim. Mimiciğim. <laughs> Mimiciğim. Şöyle paketlerimizi buraya. Mimiciğim bu koleksiyondan istiyor musun? Hello Kitty kaldığından. Çünkü ben diğerini açtım. Yok ya istemiyorum. Öyle oldu. Tamam arkadaşlar bu koleksiyonu istemiyor. Çok güzel bir Hello Kitty. <gasps> Bu Hello Kitty'yi ben yiyeceğim ya. Çok tatlı. Neyse onu koyalım. Bunu seçmedik. Uy. Tamam şöyle koyacağız.
Bakın. Mimi. Poça koleksiyonundan hangisini seçeceksin? Bak Poça biraz sana benziyor. Arkadaşlar. Bu mu Mimi? Bu mu Mimi? Yoksa bu mu Mimi? Hangisini seçsem? Bunu istiyorum. Arkadaşlar en güzel paketlerden birisini seçtim. Şu benim beğenmediğim en kötü paket. Şuna bakın arkadaşlar. Bu ne ya? <laughs> Arkadaşlar çok kötü paket. Biraz daha kenara alacağım. Sonra diğerleri. Tam pandamız bu koleksiyon seç. Pişmiş koleksiyon seçecek misin? Hangisini seçsem? Bunu istiyorum. Bunu mu istiyorsun? Evet bunu. Tamam. <laughs> Arkadaşlar. Ne seçtiğini hiç bilmiyorum bu arada. Ben de bilmiyorum tabii. Unutuyorum. Panda hangisi? Ay ne kadar güzel inşallah. Amin. Panda hangisi? Bu da aynı da. Bu mu? Bunu mu seçsem? Bunu mu seçsem? Bunu mu seçsem? Bunu istiyorum. Bunu mu istiyorsun? Tamam. Allah'ım inşallah gelmiştir. Ben de Hello Kitty koleksiyonundan istediğin rengi seçebilirsin. Yeşil hoş. Tamam. Bir yeşil renk olmadığı için tabii ki olmaz. Buradan yere düştü. Ben de onu almalıyım arkadaşlar. Çok önemli bir koleksiyon. Nasıl düşebilir? Arkadaşlar düştü. Ben onu alamıyorum. İnmem lazım. Bunun yetişmiyor arkadaşlar. Yani elim yetişmiyor daha doğrusu. Panda. Ah vahşi panda. Ah vahşi panda. Neyse ayakta da video çekelim ki ben. Hatta sırtmayın arkadaşlar. Oturdum vallahi. Bakmayın ayağıma. Panda. Yani Mimi. Mimi hangisi? Bu. Tamam mı? Tamam. Hadi koyuyoruz. İlk yaptığım paket değişti. Şuna bakın. <laughs> Mimiciğim paketleri beraber açalım mı? Açalım arkadaşlar. Tamam. Bakalım paketlerimize. Paketleri bir düzenleyeyim arkadaşlar. Yani yanlış yaptım.
Mimicim sen de bak. Baktın mı? Baktım. <laughs> Tamam, Mimi bakmış arkadaşlar. Defterimizi alamıyorum. Defterimizi alamıyorum. Aldım. Aldım. Şu paketimi kenara çek. Böyle. Bakalım hangi sayfa. Mimicim biraz kenara çık arkadaşlar, bizim hangi koleksiyonlarımız görsün. Ya ben şuraya geçeyim. Şurada. Şurada dursun. Ya da burada daha güzel duruyor. Tamam, böyle kalsın. Çok güzel oldu benim. Bakalım hangi sayfa çıkacak. Emegirl normal. Şimdi <laughs> bir de paket yapıştırdım. Ben hiç gözükmüyor. Bakalım kaçıncı sıradaymış. Orada kaç paket olduğunu yazın. Yorumlarda yazın. <gasps> Anime kızı geldi. Çok tatlı. Bu arada ben bunun ağzını böyle yapmak istedim. Çünkü ağzı tam olmadı. Şöyle çok güzel bir anime kızı geldi. Benim favorilerden bir tanesi. Ama en favori kız anime kızım dediğim ki gibi buydu. <laughs> Çok tatlı. Şuna bakın, anime kızı geldi. Koy kenara. Ayakkabılarına baksanıza, çok detaylı. Beyaz. <laughs> Beyaz boyu var. Ben yaptım orada. Aa, çok güzel. Böyle çok kötü boyamış. Ama neyse. Genelde dışa çıkmış. ASMR'ye baş. <laughs> Tipe bakın arkadaşlar, nasıl bakıyor. Arkadaşlar inanamıyorum. Bu da güzel açıldı. Ne güzel şans. Vay kaderim. Vay kaderim. Ne çok güzel. Ay inşallah düzgün yapıştırırım. Çünkü burada bir daha çıkartmak yok. Ve defterimizi biraz daha geçirelim. Gözüksün. Yakında yeni bir koleksiyon yapmayı düşünüyorum ama bir tane koleksiyon bitirince. <laughs> Sayfayı bilmeden açtım burada. Hello Kitty çıktı. Hello Kitty'mizi açalım.
Evet, bu da böyle çıktı işte. Evet işte. Bu gene kötü çıktı ama. Şöyle bir Hello Kitty çıktı. Çok tatlı. Bakın bu size benziyor. <laughs> Aynı zamanda Mimi'ye de. Mimi nasılmış? Çok güzel ya. <laughs> Arkadaşlar burada 59 numara. 59 nerede? 59 yok. Arkadaşlar 59 yok. Ne yapacağız? 49. Arkadaşlar 59 yok. 59. Ya 59 burası. <gasps> Arkadaşlar ben bunun numarasını yapmayı unutmuşum. Ama neyse bir şey olmaz arkadaşlar. Tamam, sakin olun. Bunu buraya yapıştırmak için. Ha arkadaşlar ya. Yanlışlıkla numarasını yanlış bir şey yazmışım da. <laughs> Hayır valla kafam karıştı. Çok ağlayacaktım neredeyse. <sighs> Ama bakalım hangi sayfa geldi. Para koleksiyonu bugün olmayacak, arkasında para yok. <laughs> Şimdi koleksiyonu açıyoruz. Bu açık. İçinden ne çıkacak? Aa, para çıktı. Aa, bunu pandaya ver. Ay yani Mimi'ye vereceğim. Mimi sana para veriyorum. Gerçek para mı bu? Bakın. Arkadaşlar. Geçersiz. Al panda. O gelsin para. Ay al Mimi. O gelsin paracıklar gelsin. Oh vallahi senden daha zengin. Hı hı, öylesin. Bunu ağzıma koymadım. Artık böyle koyacağım. <laughs> Ya bunu ver bana. Bu arada seni kandırdık. Ne? Evet, bu gerçek değil de geçersizdi. Böyle buraya koymuştum. Gerçek gibi değil mi? Aslında buradakiler gibi geçersiz yazıyordu. Ben o kağıdı sana şaka yapmak için kullandım. Hayır.
Tamam, ağlamam. Ben sana gerçek para vermek istiyorum. Arkadaşlar, bu videoya 100 like atın ki Buğlem ablam bir daha beni kandırmasın ve bana gerçek para versin. Şuna bakın. Sahte para verdi, beni kandırıyor. <laughs> Arkadaşlar, like atmayın, like atmayın. Neyse, like atın diyeceğim. Ama panda bana para istiyor. Ben veremem ki para ona. 200 TL fazla yok. Bunu bulamayacağım. Ama neyse, bulmaya çalışacağız işte. İçinde iki tane var yani. Evet. 35, 36. 35 ve 36. 35 bu. 36 da var. Şuna bakın. Yorulmuş bir koyarım. Ne buna bak. Deli kurayım. Bu pandaya benziyor arkadaşlar. Very delicious, very delicious. Bir saattir açamıyorum. Arkadaşlar açılmadı ya. Eda tuttu. Ha tamam. 35 yapıştıralım. Yapıştırıyoruz. Bu koleksiyonu eski bantlarımla yaptığım için çok kötü. Değil mi? Bantlar gözüküyor. Ama artık yeni koleksiyonumda öyle kötü bantlar yok. Şimdi bu koyayım. Böyle yorulmuş bir koyalım. Diğeriyle yorulmuş gelince bence güzel olmuş. Arkadaşlar çok esnek, şuna bak. Tamam. Kalem koleksiyonu da bitti. Şimdi buradan bir tane koleksiyon açalım. Tamam, koleksiyon aç. Aç. Taşı ve kıyafet toka koleksiyonu. Nice. Çok güzel böyle paketler açacağız bugün. İlk önce sarıdan başlayalım. Bakalım açılacak mı? Açılacak belki. Biraz da olsa iyiydi. Burada buralar kopmuyor neden? Takı yok. Tüh. Bakayım hangi numara? Sarıya yeşil koymuş. Çok uyumlu. Böyle bir şey. Bir üst yani bu üst. Bunun mu? Bunun mu? Bunun galiba.
Evet. Orada o küpeler bunun sanırım. Tamam. Neyse, bunu kenara koyalım. Bunu yapıştırayım şimdi. <laughs> Kalemlerimi alıyorum. Aa. Tabii ki her zamanki şeyimiz ASMR. Burada belki kapibaralı koleksiyon da yapabilirim. Ya çok ya. Bir tane like atın da yapayım. <laughs> Her like arkadaşlar, kaç tane like atarsanız yani o kadar tane. Ay, burada bazı yorumlarım açık oluyor. Short videolarıma yazabilirsiniz hangi koleksiyon istediğinizi. O koleksiyonu yapacağım. Ama bir zor koleksiyon vermeyin arkadaşlar. Elim uyuşuyor. Yazmaktan değil, çizmekten oluyor. Arkadaşlar, işim var da bunlara bu yüzden yapıştırıcıyla yapıştırıyorum. Yoksa ben direkt sticker yapardım böyle. Bu turunculu paketi açalım. Vay canına, bu da güzel çıktı. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I you now? Sleep tonight, but tonight go crazy. All you gonna do? Sing me at the up, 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 up. Arkadaşlar, burada bu bayağı kalın yani. Yerlerine göre bilmiyorum neden olduğunu. Kağıtları karıştırmışım yanlış. Böyle çok kalın arkadaşlar. Şuna bakın, ezmiyor oldu. Bu bunu.
Şimdi hocam ya. Dünkü koleksiyonumda bunu yapmıştım. Bu çok tatlı. Çok tatlı. Ay dün değil de dünden sonraki gün bunu açmıştım. Paket. Tamam. Ben gidiyorum paketler gibi nasıl açacağım bunu? Bu ilk yaptığım paketlerden biri. Yırtıldı mı? Hayır, yırtılmış olma. Da yırtılmadı. Bir dakika. Oy çok tatlı. Mimi bize bakmıyor. Burada Mimi'nin uyku vaktine çok yaklaştı. O yüzden videoyu aceleyle bitirmem lazım. Mimi'yi çünkü uykuya yatıracağım. Arkadaşlar böyle ekran donuyor. Şöyle. Çok güzel bir poğaça çıktı. Denize yüzmeye hazırlanmış. Vay be, senin gibi. <laughs> Çok güzel bir paket seçmişsin dostum. <laughs> 55. Güzel çıktı bu. Arkadaşım lütfen ya. Kötü açsam bile çok güzel çıkıyor. Ama kötü yapıştırdım. Yani ama ben sanki dünyası kadar kötü yapıştırdım. Ekranda şu kadar bir sticker vardı arkadaşlar. <laughs> O sticker anca sığmıştı zaten. Burada ben onların bütün videolarını çok izliyorum. Severek izliyorum. <gasps> Ben hepsini bitirdim videolarını. Pişmiş koleksiyon. Şey koleksiyon, pişmiş koleksiyon. Bence 52 geldi. Artık tahmin etmeye de başlayacağım. Çünkü canım çok sıkılıyor. Çok kötü çıktı. Tapaçi tapaçi papaçi badesen tane. Bakayım sticker'ı buradan kurtarabilir miyim? Paketimin çok kötü yırtılmasını istemiyorum. <gasps> Siz kurtuldum. Tamam. Da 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 darın. Paketimin yırtılma şekli şaka. Ben bunu nasıl yapıştırayım? Ne kaldı?
Öyle çok güzel paça, tangolu paça çıktı. 52 tutturdum. Sonra tutturdum, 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 tutturdum. Ben hep tutturabilirim. <laughs> Oh my god. Wow. Bunu da babam çizdi. Çok güzel. Babamın yeteneği. Çok tatlı. Çok tatlı. Ha? Ne bu kadar kara? Burada yanımdan sinek geçiyor. Ya arkadaşlar, ben bir tane daha koleksiyon açmak istiyorum. Ben çok sıkıldım. Acaba bu koleksiyonu bitirsek mi? Bitirelim mi bu koleksiyonu? Bitirelim. Mimi'nin dediğini yapacağız arkadaşlar. Mecburum çünkü bugün Mimi'nin istediğini yap. Her istediğini yapalım. Bu arada pati koleksiyonu çok tatlı şu anda. Aha sanki ay. <laughs> Kafayı papatya daha güzel. Ne? 41 numara para koleksiyonu. Allah da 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 da. Çok 41 numara. Biz bu sayfayı bitirdik arkadaşlar. Arkadaşlar, bizim bu sayfa bitti. Bizim bu sayfa aynı anda bitmesi şaka mı? Diğer sayfadan sadece bir tane çıktı. Arkadaşlar, bir tane daha olması lazım. Biz bu para koleksiyonunu da bitirdik. Biz bunu yapıştırmayacağım çünkü biliyorsunuz hani yani Mini'ye şaka yaptığım koleksiyon. 30 satsam be. Hey, bir tane daha olması lazım. Bundan bir tane daha olması lazım. Arkadaşlar, bundan bir tane daha olması lazım. Sticker kayıp. <gasps> Açalım. Sticker'a bakalım. Bunda yok.
Ben buna bakacağım. İyi de buna nasıl bakayım arkadaşlar? Nasıl bakacağım? Çıkması lazım. Arkadaşlar neyse bir sticker'da kayıp bitirelim. Ne olacak? Ben bunu yapıştırmam lazım. Arkadaşlar ağlayacağım. Bir sticker'ımız kayıp. Galiba ben bu sticker'ı yapmışım ama üşenmişim sonra yapmışım. <laughs> Tamam, bunu çöpe koyalım koleksiyon bitti. Tabii bu kadar. Şunu yapıştırayım. Ya ben bunu neredeyse diğer paketleri de açmak istiyorum. Diğer paketlerden de açayım. Ama bu paketten bir tane açacağım arkadaşlar. Gelin. Tamam. Bu diğer her bütün paket. Bir tane. Buna zaten bir tane kalmış. Bunu bitiriyoruz. Açtım. Bu açılmış paket. Evet. Bunu açacağım. Bu açılmış paketler zaten biliyorum. Bunu açıyorum. Bu sefer de ben karar vereyim, olur mu abi? Hayır. Bu ne? <laughs> Tamam. Bu ne? Tamam. Bunu açacağız. Bak. Bu. Bu. Tamam arkadaşlar, bunu da açıyoruz. Diğer paketlerden diğer videomuza bitiyor. Ya bütün paketleri bitiriyor muyuz şimdi? Ha, neyse. Ya da açmayalım arkadaşlar. Açalım. Zamanım var mı? Baya uzun olacak bu video ama açmayalım. Bu paket, kalan paketleri de sonraki videoda açalım bence, değerlendirelim. O zaman bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Padanın dediği gibi 100 like gelsin. Yani Mimi'nin dediği gibi 100 like gelsin arkadaşlar, çok tatlı.
Arkadaşlar, bu videoya 100 like gelsin. Ne olur. <laughs> Yoksa panda. Yani Mimi ağlar. Ona sarılalım. Bir tane öpücük. Size bir tane öpücük atabilir miyim? Ah. Ah. Bu bir kere sayılmaz ama neyse. Kamera biraz oynadı. Tamam, hadi görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. <laughs> Arkadaşlar, bu arada ben bir tane fotoğraf çektim. Hadi görüşürüz.